Merhaba arkadaşlar. Bu haftayı Alves Kablo ve Oba Makarnacı'nın halka arz bilgilerini sizlerle paylaşarak, hani biraz da böyle artık canınızı sıkarak, ya yeter hep aynı videoları paylaşıyorsun, hep aynı bilgileri veriyorsunuz diyorsunuz ama yorumlara bakıyorum yine aynı sorular, yine aynı sorular, yine aynı sorular. Nereden başvuru yapacağız? Kaç lira yatıralım? İşte şu kaç lot verir, o kaç lot verir? Bu yorumların neticesinde bu videoları biz yine hem kendimizi kulağını çekmek için paylaşıyoruz, hem de bu halka arzları daha çok gündemde tutmak. Hani o nasıl söyleyeyim, yılbaşı öncesi kalan halka arzlarımızdan tavan arz fiyatının altına sarkan halka arzlarımızın yenisi yaşanmasın. Bu halka arzlarımızın detaylı bilgilerini sizlerle paylaşalım. İş alanlarını paylaşalım ve bu videomuzda da daha çok kaç kişi katılırsa kaç lot dağıtım olacak. Kişi sayısına göre daha önce aslında teker teker paylaştık. İki halka arz tek tablo olarak halka arz analiz profili bizlerle paylaşmış. Yine de şu ufak bilgileri, hap bilgilerin yanında kaç kişi katılacak? Şöyle hani yılbaşından önce dört milyon kişinin katıldığı halka arzlarımız vardı. Ama yeni bir iki haftalık halka arzlarımızda özellikle Limak'ta üç milyon üç yüz bin, iki milyon yedi yüz bin vardı Pasifik Donanım Yazılım'da, değil mi? Onlara karşılık nasıl bir dağıtım olacak? Bir bunları görüşelim, konuşalım arkadaşlar. Alves Kablo ve Oba Makarnacılık. İkisi de Perşembe Cuma günü halka arz olacaklar. Talep toplamaları yapılacak. dokuz ile sabah dokuz ile akşam en geç altıya kadar başvuru yapabilirsiniz. Cuma'ya bırakmayın. Bence Perşembe günü başvurularınızı yapın, bitirin. Alves Kablo'da otuz iki milyon lot, Oba Makarnacılık'ta kırk yedi milyon lot halka arz edilecek. Alves Kablo on dokuz lira kırk beş kuruş. Oba Makarnacılık otuz dokuz lira yirmi dört kuruştan halka arz oluyor arkadaşlar. Alves Kablo'dan başlayalım. Şimdi sektörü güzel. Yapacakları güzel. Ufak bir borç var, ödenecek. Gelecek para öyle ahım şahım bir para değil. Şöyle iki buçuk milyon kişi katılsa on iki on üç lot düşer kişi başı. iki yüz otuz üç T L yapar. Şöyle üç milyon kişi katılsa, hani son halka arzımızın katılımcı sayısına yakın bir sayı, on on bir lot düşer. yüz doksan dört iki yüz T L gibi bir rakam yeterli olur. Oldu da rekor kırdı. dört milyon kişi katıldı. sekiz lot yüz elli beş T L arkadaşlar. Gelelim Oba Makarna'ya. iki buçuk milyon kişi katılsa on sekiz on dokuz lot düşer. yedi yüz T L, yedi yüz elli T L rakamı yeterli olur. üç milyon kişi katılsa on beş on altı lot düşer. beş yüz seksen sekiz altı yüz yirmi yedi T L yeterli olur. dört milyon kişi katılsa on bir on iki lot düşer. dört yüz otuz bir T L ve dört yüz yetmiş T L yeterli olur. Peki bizce kaç kişi katılacak? Gidişata bakalım, yorumlara bakalım, sosyal medyadaki sorulara bakalım. Arkadaşlar bence iki halka arza da, bakın ikisine de üç milyon kişi civarı bir başvuru olacak arkadaşlar. Yani Alves kabloda hemen hemen iki yüz elli T L yeterli olur. Haydi haydi. Oba makarnada da hemen hemen altı yüz T L yeterli olur. altı yüz elli T L yeterli olur. Haydi haydi. Peki biz ne kadarla başvuru yapıyoruz? bin T L Alves'e, bin T L Oba makarnaya başvurumuzu yedek akçemizden gerçekleştiriyoruz. Nasıl olsa bence hafta sonu bir sürpriz gelecek. Ya Alves kabloda ya Oba makarnada erken açıklama durumu olacak. En geç pazartesi öğlen saatlerinde zaten ikisi de açıklanır diye tahmin ediyoruz, bekliyoruz, umut ediyoruz. Zaten öyle bir durum olursa da hemen sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Biz buradayız, takip edeceğiz. Bakalım nasıl bir dağıtım olacak. Görüşürüz tekrar.